Bahçede?
Çok çiçeklerim var.
Bahçede çok çiçeklerim var. 4 oldu.
Siz bizim Çekoslovakyalılarımızdan mısınız?
Zorlar bunlar ya. Evet.
Ben peynirimi kim kaptı?
Evet. Peynirimi
Kim kaptı?
kim kaptı? 5 oldu. Çorabım delik ama hala üşümüyorum. 6 oldu. Son iki cümle.
Bush yüzünden İngilizce öğrenmiyorum.
Bush yüzünden İngilizce öğrenmiyorum. Son bir cümle. Evet.
O kadar üşüdüm ki yorgan lazım.
O kadar üşüdüm ki yorgan lazım. Bunları hemen saklıyoruz. Sahil. Evet. Burası neresi?
Denizaltı.
Denizaltı.
Helikopterin.
Helikopterin içi.
Mutfak.
Efendim?
Mutfak.
Mutfak.
Düşen bir uçağın içi.
Düşen bir uçağın içi.
Otoyol.
Otoyol.
Piknik yeri.
Miting yeri. Birini seçtim arkadaşlar. Mutfaktasınız. Evet. Hep beraber sayıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1.
Sen yemeğini yapmaya devam et anne. Sonra öğretmen bana dedi ki lider dedi sen kalk tahtaya dedi. Ben de dedim ki öğretmenim dedim böyle olmaz. Sonra Mustafa öğretmen dedi o benden kopya çekiyordu. Sonra ben dedim ki ya niye bana...
Kalk bakayım oğlum.
Hadi be! Anne hep yemek yapıyorsun hiç benimle ilgilenmiyorsun ama.
Ay Didem o kadar çok konuşuyorsun ki yani üçüncü yemek bu oğlum ya. Kaç oldu yakıyorum. Akşama baban geldiğinde dur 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 dur.
Tabureyi alayım ben de koyayım şuraya da ben de bakayım.
Sen biraz şunu karıştır bakayım. Karıştır. Başla anlat sonra.
Sonra işte ben öyle yaptım. Sonra Merve vardı. Ben gittim Merve'ye dedim ki. Ne dedim?
Oğlum geç.
Ha pardon tamam. Merve dedim ben dedim senden dedim. Ay kapışın dedim bize gelsene dedim.
1.
Sinemaya gidelim dedim.
O kadar üşüdüm ki yorgan lazım. Öf, hava da çok soğuk. Aç şunun altında biraz içerisi ısınsın. Başka ne dedi?
Tek hangisi açım mı?
Ay dur dur dur, gaz kaçırdım.
Lider.
Ha sen tut be anne.
Sonra? Bak kızım öyle kızılların falan ahını alma. Senin daha yaşın küçük, öyle şeylere gerek yok. Şunu alalım kenara.
Seni tuz kadar seviyorum Merve dedim. Yani tuz falan değil şimdi. Ondan sonra ben tuz zararlı diyorum sen tuz ver diyorsun anne.
Tuzu ver, tuzu ver, tuzu ver, tuzu ver. Aa! Ay Didem! Oğlum karıştır bari, karıştır, karıştır, karıştır. İşkembe dondurmam nerede ya? Ay dondurma.
O şey buzlukta galiba. Ben oraya koymuştum onu.
Tamam ver. Ay bunun da tuzu çok geldi.
Onu alayım getireyim mi ben?
Getir getir onu da içine atalım. Yavaş in. Ay.
Lider.
Çorabım da topuğu bak annem. Delik ama üşümüyorum nedense, anlamadım.
Yenisini alırız.
<laughs> Ah.
Babanın maaşına bir zam gelsin. Şunu tat bakayım nasıl olmuş, tuzlu ama.
<laughs> Evet, biraz tuzlu olmuş.
Sen şunu karıştır, ben onu içine dökeyim. Sonra başka ne dedi?
Sonra işte o da tamam dedi, geliriz dedi. Ama dedi annen evde olmasın dedi. Ben dedim ki gelirim.
Aa, eridi. Dondurmaydı ya. Ay şey olmuş.
Ben de biraz hızlı karıştırayım.
Çiçeklerim var. Hepsini köklerinden getir. Artık soğan bitti. Onları rendeleyeyim yani.
Şimdi bu anneanne büyük annemin özel tarifi mi, dondurma, çiçek kökü filan anlayamadım ben.
Şimdi bu ta Osmanlı'nın Osmanlısından gelen bir tarif. Karşı tarafta çalışınca oluyor yazıyor. Sakın kelimeyi kullanma, patentini almışlar. Sadece onlardan lale kökü ise onların soğanlarını kullanırım. Lider boşuna gaz yanıyor. Altını kapat. Ay çocuk da gitti sahi.
Burç yüzünden İngilizce öğrenemiyorum. Özür dilerim, ne yapayım? Lale işte İngilizcesini bilmiyorum. İyi tamam. Anne!
Efendim! Karıştır. Tatlı yanıyor.
Lale istedim, İngilizce bilme zorunluluğu vermiş, vermedi.
Aman ne gerek var?
Bir de şey dedi, Lale'ye çok para verdik biz dedi. Ondan veremem size bedavaya dedi.
Aman ne verdikleri var ki zaten yerleri kazıp duruyorlar. Neyse.
Ben karıştırayım o zaman, devam edelim.
Sen karıştır, karıştır anneciğim, karıştır.
Kolum ağrıdı bir dakika.
Ay öp! Oğlum bahçede çok çiçeklerim var diyorum sana, git şunları köklerinden getir.
Aa, dejavu oldum.